Merhaba, Zamanda Geri, Tarihin Unutulmuş Yönleri podcast serisine hoş geldiniz. Ben Mehmet Tolga Tunç. Bu seride zamanda geri giderek tarihi dokulara, tarihte yaşanmış olaylara ve kişilere tanıklık edip bir tarih yolculuğuna çıkacağız. Serinin 4. bölümünde sizleri Büyük İskender ile tanıştıracağım. Daha çok Büyük İskender olarak bilinen Makedonyalı 3. Aleksandros, Makedonya Kralı 2. Filip'in yani babasının vefatından sonra kral olmuş ve o zamanın dünya üzerindeki bilinen neredeyse bütün topraklarını fethetmişti. Hem askeri dehası hem de fethettiği bölgelerin birbirinden farklı insanları idare etmedeki üstün becerilerinden ötürü büyük olarak bilinir. Yunan kültürünü, dilini ve düşüncesini Yunanistan'dan Küçük Asya'ya, Mısır'dan Mezopotamya'ya, oradan ise Hindistan'a yaymasıyla ve böylece dört generalinin üstünlük savaşları arasında Helenistik dönemi başlatmasıyla daha fazla nam salmış ve Helenistik kültürünü Yakın Doğu kültürüyle bütünleştirme politikalarını sürdürmüştü. Gençliğinde babası vasıtasıyla Aristo ile tanışmış ve 3 yıl boyunca Aristo'dan eğitim almıştı. Aristo'nun öğretileri İskender'i tıbba ve botaniğe yönlendirmişti. Bu öğretiler sayesinde ordusunda fetihleri sırasında ele geçirdiği toprakları incelemek üzere bir botanikçi grubu ve bilim adamlarını yanında bulundurmuştu. İskender gençliğinde savaş eğitimi, ata binmek ve dayanıklılık gibi becerileri annesi Olimpiya'nın akrabası olan Leonidas'tan öğrenmişti. Henüz 10 veya 12 yaşındayken vahşi bir at olarak nam salan Bukefalos'u ehlileştirmeye başarmış ve bu olay İskender'in adının duyulmasını sağlamıştı. 3. Aleksandros tahta çıktığında henüz çok gençti. Babası 2. Filip koruması tarafından öldürüldüğünde tarihler 336 yılını gösteriyordu. Ve İskender henüz 20 yaşındaydı. Babasının ölümünden sonra tahta talip olmuştu ve diğer rakiplerini daha onlar hamle yapmadan öldürmeyi başarmıştı.
İskender ilk olarak Antik Yunanistan'a ait Teselya'yı egemenliği altına aldı. Büyük İskender'in gücünü gören yöneticiler, Korint'te bir Yunan Birliği toplantısında onun babasının planladığı fetih projesi için başkomutan seçtiler. Bu fetih projesi Asya'nın istilasını da içeriyordu. İskender babasının izinden gitmeyi tercih etti ve böylece proje İskender'in nihai amacı haline gelmişti. Milattan önce 334'te emrindeki 34 bin kişiden oluşan bir kalabalıkla İran'a bir sefer düzenledi. İran'ı Kocaçay'da yenen Büyük İskender Asya'nın kapılarını açmıştı. Filistin'i de alan İskender geri çevirmeden Mısır'a doğru yola çıktı. Zalim Pers egemenliğinden yıpranan Mısır halkı İskender'i hemen kabul etmişti. Burada bozulmamış bir yerleşim düzeni kuran İskender bu yerleşime İskenderiye adını vermişti. Mısır'dan sonra gelişimini durdurdu ve İran'a geri döndü. Savaşmak için asker topladı. İran'da Persleri deneyimleyen İskender, onları son derece kısa bir zaman diliminde ikinci kez yendi. Dünya tarihinin belki de en iyi deneyimi olan bu mücadele Arbela Savaşı olarak biliniyor. Savaş sonunda Büyük İskender Asya Kralı unvanını aldı. İskender daha sonra Hindistan seferi için düzenlemelere başladı. Milattan önce 329'da Buhara'yı aldı. Buhara'nın zaferiyle Hindistan'ın bereketli topraklarına içte ve dışta girmiş oldu. Bu pasajla birlikte 13 yılda dünyanın büyük bir kısmına hakim olacak ana hükümdara dönüşmüştü. Yüksek makamlara yükseldiğinde 20 yaşında olan İskender bir süre dünyayı kontrol etti. Büyük İskender öldüğünde 33 yaşındaydı. Ölümüne neden olan durumun nörolojik bir rahatsızlıktan kaynaklandığı düşünülmektedir. Farklı kaynaklara göre İskender'in ölümünün gizlenmek istendiği ortaya sürülen iddialar arasındadır. Halkı tarafından tanrı olarak kabul edilmesinin nedeni ise ölümünden sonraki uzun yıllar boyunca cesedinin bozulmamış olmasıdır. Ölümüne kadar dünyanın büyük bir kısmına sahip oldu ve Büyük İskender İmparatorluğu onun tarafından kuruldu. İskender, fetihlerini ele geçirdiği yerde kurduğu onlarca kentle taçlandırdı. Bunların çoğu genellikle önceki askeri üslerin çevresine kuruluyordu ve İskender'in adını taşıyorlardı. İçlerinde en meşhur olanı milattan önce 331 yılında Nil ağzında bulunan bugünkü Mısır'ın en büyük kenti olan İskenderiye'ydi.